Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, iki sekiz Mart haftasına hoş geldiniz. Sevgili boğalar, hafta içerisinde Başak Burcu'nda bir dolunay meydana gelecek. Hafta boyunca ayın ışığı büyüyor olacak. Dolayısıyla enerjisini üzerimizde biraz daha fazla hissedebiliriz. E, genel olarak duygusal olarak bizi etkileyebilir e, ayın enerjisi. Hafta başında ay Aslan Burcu'nda olacak. Biraz daha evimiz ve ailemizle ilgili konulara yönelmemiz mümkün bu hafta içerisinde. Jüpiter ev alanınızda ilerlerken size bu alanlarda da e, önemli şanslar veriyor aslında. Zaman zaman fırsatlar da karşı, e, karşınıza çıkıyor. Aileyle ilgili bazı sorunları çözümleyebilirsiniz. Evinizle ilgili emlak, mülk gibi konularda bazı amaçlarınız varsa bunlara ulaşma konusunda da Jüpiter sizi destekleyebilir. Bu hafta yine böyle fırsatlar karşınıza çıkabilir. Ee, sevgili boğalar, Koç burcunda ilerleyen gezegeniniz Venüs, Uranüs'te kavuşacak hafta ortasında ve Aslan burcundaki Jüpiter'le güzel bir üçgen açı yapacak. Bu sürpriz şansların, fırsatların karşımıza çıkabileceğini işaret ediyor. Bunlar sizin bilmediğiniz biraz perde arkasında kalan gizli yardımlar, gizli destekler de olabilir. Bunların ailenizle olan bağlantıları da söz konusu. Bunun yanı sıra manevi ve ruhsal yönden de önemli açılımlar olması, farkındalıklar kazanmanız mümkün. Hafta içerisinde yaratıcılığınız da oldukça yüksek görünüyor. E, ayın beşinde on dört derece Başak Burcu'nda dolunay meydana gelecek. Bu dolunay özellikle aşk ve yaratıcılık alanınızda meydana geliyor. E, aşk hayatınızda önemli gelişmeler söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra çocuklarla ilgili, hamilelik, doğum gibi konularla ilgili de bazı gelişmeler bu dolunayda gündemde olabilir. E, dolunayın etkisiyle kendinizi dış dünyada daha rahat ifade edebilirsiniz, gösterebilirsiniz. Biraz daha dikkat çekebilirsiniz. Sanat, yaratıcılık, hobilerle ilgili konularda e, dolunayın etkisiyle yaşamınızda daha fazla gündemde olabilir sevgili boğalar. Evet, haftanın genel etkileri böyle. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Haftalık ayın ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz